Öncelikle nedir hocam romatizma ve önümüzde zaten kış ayları var. Ağrılar daha çok artmaya da başladı. Bahseder misiniz bize?
Evet. Kişi üşütme, grip, nezle vesaire olur da tedavi olmazsa kana karışan iltihap romatizmayı tetikler, kalp rahatsızlıklarını tetikler vesaire vesaire birçok hastalığı tetikler.
Hı hı.
Zamanında müdahale edilmeyen, tedavi edilmeyen basit rahatsızlıklar romatizmayı tetikler. Bundan 42 yıl önce, yani 13 yaşındayken ben fibromiyaljiye yakalandım.
Evet hocam.
Köyde gittim çocuklarla, ırmakta yüzdük, sonra çimenlere yattık. Neyse üstümüzü değiştirmedik, üşüttük. Bir gün sonra elim yüzüm hep yara oldu. Tekrar şehre geldiğimde mahallenin yaşlı kadınları şöyle tedavi edelim, böyle tedavi edelim diye diye deneyleri yaptılar, yaptılar.
Evet. Tabii bunlar bitkilerle oldu değil mi hocam?
Kız, evet evet. Ama anlamıyor çoğu. Herkes bir şey duymuş, uyguluyor.
Evet.
Kızgın kumlara yatırdılar <laughs> falan. Artık her tarafım kireçlenmişti.
Hı hı.
Merdiven inip çıkamıyordum. Otobüse rahmetli babam, annem biri bir taraftan biri taraftan bindiriyorlardı. Gidiyordum, geliyordum. Babam dedi ki hayır artık bu kadınların tedavi yapamazlar. Doktora götüreceğiz. Doktorun da bildiği sadece kortizon, başka bir şey yok.
Evet.
Kortizon, kortizon, kimyasal ilaçlarla zehirlendik. Belimde ağrı kaldı. Vücudumun diğer taraflarını kurtardık ama o fibromiyalji yılın 8-9 ayı ağrıdan duramıyorduk.
Duramıyor.
İçlik kazak yok, üstüne gömlek, üstüne kazak. 3 metre uzunluğunda dedeler gibi kuşak <laughs> sarıyordum.
Sıcak tutmanız gerekiyor, evet. Evet.
Türkiye'de ve Almanya'da doktorlar tedavi edemeyince, Almanya'da kimya mühendisliği okuyordum. Bir gün aşırı ilaç kullanmaktan çarşının ortasında kaldım. Eve mi gideceğim, okula mı gideceğim, derneğe mi gideceğim, dernekte gençlik kolu başkanıyım. Aa, şaşırdım kaldım. Sonra gittim doktora, sen bana ne veriyorsun dedim.
Ama bu Almanya'da yaşadıklarınız değil mi hocam?
Almanya'da.
Evet.
Verdiğin ilaç beni sersem gibi yaptın. Yan etkisi olmayan ürün istiyorsan bitkisel kullan dedi.
Hı hı.
Bu kimyasalın hepsinin yan etkisi böyle zararlı, hepsi tehlikeli dedi.
Hı hı.
Yan etkisiz bir şey istiyorsan bitkisel dene. Kime gideyim, nereye gideyim bilmem dedi. Onu kendin yap. Baktım ki adam doğru söylüyor. Benim de bilgim yok. Araştırmaya başladım. Deneyler yaptım, yaptım. 4 yıl. 4 yıl hiçbirinin faydasını görmedim. Artık bitkiden de umudumu kesmiştim ki 90 yaşında bir kadın Maria Trebin diye röportaj yapmışlar.
Hı hı.
Kitap değil, böyle röportaj okudum. Romatizma şu iyi gelir, romatizma bu iyi gelir, bir sürü hikaye anlatmış. Ortada reçete yok. Kendime göre bir reçete hazırladım. İlk reçetem bu. Ve eczaneye gittim, dedim ki bana şu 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 bitkilerden şu kadar ver. Güldüler. Niye gülüyorsun? Eczane mi açacaksın dediler.
Hı.
Ne yapacağım sizi ilgilendirmesin.
Evet.
Ben ne sipariş veriyorsam onu ver. Karıştır ver. Peki dediler, güldüler. Bir çimento torbası gibi şöyle büyük bir torba <laughs> dolusu bitkileri karıştırıp aldım. Eve gittim, hanıma dedim ki çay istersen bu çaydan, su istersen bu çaydan, kahve istersen bu çaydan, sadece bunu içeceğim.
Hı.
Ne oldu dedim. Tedavi olacağım. İyi dedim. 6 ay denedim. 6 ay sonra ben iyileşince Gençlik Kolu Başkanı herkes beni tanıyor ya. Ya sen rahatsızdın. Ne oldu? İyileştim. Nasıl iyileştin? Böyle iyileştim. Herkes bana geliyor. Herkes bana geliyor. Dedim ki doktor değilim. Ama sen iyileştiriyorsun. Yok dedim, olmaz. Sen iyileştirirsin. Sen iyileştirirsin. Herkes bana güveniyor ya. Dedim ki şimdi <laughs> millete rezil olmak da var. Yanlış bir şey yapmak. İnsan sağlığı bu.
Tabii ki de hocam, evet, kesinlikle.
Almanya'da Deutsche Paracelsus Schule diye bu alternatif tıpla ilgili okullar var.
Hı.
Kurslara gittim mesela mesela.
Eğitim aldınız.
Eğitimi var, okulu var. Kendimi bu işin içinde buldum. Yani laboratuvara dahi kimya mühendisi giremiyordum alerjiden dolayı. Birçok rahatsızlık. Ben iyileşince tabii ki herkes bana gelince o rahatsızlık, bu rahatsızlık inceli inceli bu işin zamanla uzman olduk. Mesela sistemik lupus. Bu da bir çeşit romatizma. Kelebek hastalığı da derler. Kişinin şu yüz tarafı şurası şöyle kelebek gibi, bir de burnu kızarır. Kelebeğe benzer uzaktan göz bakıldığında kelebek hastalığına lupus. Sistemik lupus kurt demek lupus. Kurt kapmış gibi o bölge yavaş yavaş bozar, şeklini deforme eder. Bozulur, deri, cildi bozar.
Hı hı.
Böbrekleri bozar, akciğeri bozar. Genç bir bayan üniversiteye giden böyle 22-23 yaşlarında yakalanmış sistemik lupusa hastanede teşhis koymuşlar, tedavi yok.
Tedavi yok. Evet hocam.
Onu denemişler, bunu denemişler, şunu denemişler.
Şu anda da çok var aslında yani.
Yok. Bakmışlar ki hastalığın önünü alamıyorlar. Kemoterapi dahi uygulamışlar.
Uygulamışlar.
Annesi babası bana getirdi. Tedavi ederiz, problem dedim. <laughs> Dediler nasıl olur? Dedim ben çoğunu yaşadım, bunların hepsini yaşadım. 40 yıl önce. İyi dediler, başladılar denemeye. Kızına ben anlatıyorum, böyle. Uyukluyor zaten. Bir o tarafa düşüyor başı, bir bu tarafa düşüyor.
Tabii ilaçların etkisiyle iyice uyuşmuş hasta değil mi?
Doktorların yazdığı ilaçlar ağır kimyasallar, kırmızı reçete, yeşil reçete, bir sürü ağır reçeteler.
Kırmızı reçete.
O kimyasal ilaçlar böyle baygın baygın duruyor zaten. Anlamıyor ne dersen. Dedim <laughs> ellemeyin. Sonra anlar. İlaçların yan etkisinden.
Hı hı.
Zehir gibi.
Aslında bütün kimyasallar zehirdir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda 450 bin, 500 bin, 450 bin aşağı yukarı insan kimyasal ilaçların yan etkisinden ölüyor. Avrupa'da 1 milyon. Türkiye'de istatistik veri yok.
Evet.
<laughs> Maalesef yok.
Maalesef.
Yani Türkiye'de istatistik veri olsa tahminen kimyasal ilaçların yan etkisinden 50 bin kişi, en az 50 bin kişi ölüyor.
Hı hı.
Ama hiçbir veri yok. Neyse, şimdi bu sistemik lupus olan bayan bizim ürünleri kullandı, kullandı. 2 ay sonra burada çıban çıktı, orada yara çıktı vesaire. Aile korkuyor, daha kötü oldu, yara çıkıyor orasında burasında. Panik yok. Vücut temizleniyor. Nasıl temizlenecek?
Vücut aslında dışarıya atıyor zehirli kimyasalları değil mi hocam?
Dışarı atıyor. Karaciğerle temizlenir, böbrekle temizlenir, akciğerle temizlenir, ciltle temizlenir.
Evet. Hı hı.
Vücut kendini nasıl temizleyecek? Panik yok. Devam, devam, devam. Biraz iyileşti, biraz iyileşti. Ne zaman tam iyileşecek falan.
Hı hı.
Durmadan arıyorlar. Panik yok. Sakin, sakin. 6 ay sonra nihayet iyileşti çok şükür. Aradı kızı, diyor ki, hocam neredeyim biliyor musun? Neredesin? Arabayla İstanbul turu yapıyorum arkadaşlarla. İyi maşallah dedim, <laughs> keyfi yerinde.
Maşallah hocam yani.
Yani bu sistemik lupus dünyada tedavisi yok, mümkün değil. Burada şeytan pençesi kökü diye bir bitki var. Afrika'nın Namibya çöllerinde yetişir.
Hı hı.
Biz onun kapsülünü ürettik.
Kapsül haline getirdiniz. Evet.
Ama bunun içerisinde sadece Afrika sardunyası yok. 10 çeşit bitki ekstraktı var.
Hı hı.
Isırgan otu, boswellia, at kuyruğu otu vesaire. Bununla ilgili Almanya'da Freiburg Üniversitesi'nin Profesör Doktor Kubrinski bugüne kadar 40 yıldır kadın 30 binden fazla hastayı tedavi etmiş. Sadece artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, romatoid artrit, romatizmanın her türünü. 200 çeşit romatizma var.
Yani eklem rahatsızlıklarında hepsini aslında tedavi mi etmiş hocam?
Fark etmez. Hatta eklem kireçlenmesi, eklem iltihaplanması, her türlü rahatsızlığa karşı dünyada en etkili bitki.
Evet. Hı hı.
Artı Hindistan'da, Pakistan'da yetişen bir bitki var. Bizim akgünlük diyoruz. Akgünlüğün destilasyonuna damatılarak elde edilen özü, bu da romatizmanın her türüne etkili. Bununla da ilgili binlerce klinik araştırması var. Benim bu söylediklerim PubMed'de bakarsanız görürsünüz zaten.
Hı hı.
Klinik araştırması varsa ürün üretebilir. Hindistan'da Profesör Doktor Salih Salaki. Adamın adı Salih Salaki. Şimdi eskiden orada Babür İmparatorluğu vardı.
Hı hı.
Şimdiki Afganistan, İran'ın bir kısmı, Pakistan, Hindistan, Bangladeş'e kadar Türk İmparatorluğu vardı, Babür. Yani 300 yıl Hindistan, Pakistan, Bangladeş buraları Türkler yönetti.
Orada yaşayan insanların bir kısmı da hala Türktür.
Evet.
Bu Pakistan'ın Cumhurbaşkanı biz de Türk'üz <laughs> diyor. Yani bunu haplogrup yazarsanız insanların Amerika'da üniversitelerde araştırıyorlar. İnsanların genetiği, DNA'sı ne, ataları nereden geliyor diye.
Hı hı.
Bu bölgedeki insanların çoğu haplogrup R2. Yani
Yani evet hocam.
dedelerinin dedesinin dedesi 25 bin yıl önce Altaylardan gitmiş, oraya yerleşmiş.
Hmm.
Dünyada 8 milyar insanın 4 milyarın Türk kanı taşıyor. Haplogrup R yazarsanız çıkar. Bu Amerikalıların, Avrupalıların yapmış olduğu bir araştırmış.
Evet hocam, şu an ben de merak ettim, araştıracağım.
Benim görüşüm değil. Haplogrup R. Türklerin ilk atası 25 bin yıl önce. Yani oradakilere Türk kanı taşıyor. Avrupa'da, Rusya'da, Ukrayna'da Türk kanı taşıyor. Bu benim görüşüm değil.
Evet.
Haplogrup yazarsanız R, Türklerin ilk atası. R, R, R. 4 milyar insanda Türk kanı var dünyada. Neyse bu da ayrı bir konu.
Evet.
<laughs> Benim merak ettiğim konulardan.
Hocam özellikle şunu da sormak istiyorum size. Ankilozan spondilit. Bu rahatsızlığın tedavisi yok denir. Senelerden beri de böyle hani tedavi gören insanlar vardır. Hatta bunlara yönelik böyle arı tedavileri falan da yaparlar. Arıya soktururlar. Bunlar hocam doğru şeyler mi?
<laughs> Belki o anlık iyi gelebilir ama tedavi etmez.
Etmez.
Düzce'den bir beyefendi futbolcu, futbol oynuyor. Adam ankilozan spondilite yakalanmış. Değil futbol oynamak, yavaş yavaş böyle bükülmeye başlamış. Suna Pekuysal'ın hastalığı. Yavaş yavaş deforme olur.
Evet evet. Suna Pekuysal da vardı. Evet hocam.
Omurları kireçlenir, kemik gibi zamanla deforme olur.
Zamanla deforme oluyor. Evet, kamburlaşmaya başlıyor.
Kamburlaşır, kalkamaz. Bu vatandaş da yavaş yavaş şekil bozukluğu başlamış.
Hı hı.
Futbol bitmiş.
Bitmiş.
Yürümekte bile zorlanıyor.
Hı hı.
Beni tedavi edebilir misiniz? Sorun değil dedim. Ya hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Bir sürü ilaç kullanıyorum.
Evet hocam öyledir. Evet.
Kortizon kullanıyorum. Kemik erimesine sebep oluyor.
Evet.
Kemik zafiyeti oluyor. Dokular bozuluyor. Yani kortizonun yan etkilerini saymakla bitmez. Ayrıca bir kitap yazmak lazım onun için. Çok tehlikeli bir şey.
Kesinlikle.
Yüzün şekli, rahmetli Bülent Ecevit'e verdiler kortizonu. Adamın kemikleri cam kemik oldu. 4 kişi taşıyordu. Bir kişi taşısa ağır geliyordu, bir yerlere kırılıyordu.
Ya.
Çıtır çıtır.
Hı hı.
Merdiven çıkamıyordu. Özel asansör yaptılardı falan. Kendi doktoru yaptı. <laughs> Kortizonu verdi. O Kerkük'te ve Kuzey Irak'ta taviz vermek istemedi.
Hı.
Ondan dolayı ona Amerika şey yapmak istedi. Neyse o da ayrı bir konu, siyaset. <laughs> Ben de Ecevit zadelerdenim.
İnşallah bir gün siyaset programı da yapacağız hocam sizinle. Evet.
Ecevit zamanında okuldan atıldım. 100 bin kişi okuldan attı.
Ya.
100 bin kişi bir ara iktidar olunca bizim yerimize ortaokul mezunlarını <laughs> üniversiteye aldı, öğretmen yaptı.
Hı hı.
3 ayda. O da ayrı bir hikaye. Yani Ecevit mağdurlarım.
Ya.
Ama son zamanlardaki siyaseti iyiydi. Neyse, <laughs> o da ayrı bir konu. Tövbe tövbe. Bu vatandaş bizim ürünleri kullandı. Ankilozan spondilit hastası.
Aradı beni. Abi neredeyim? Neredesin? Ne bileyim dedim. Ne bileyim ben neredesin? Sahadayım. Ne sahası? Halı sahadayım.
Futbol.
Futbol oynuyorum diyor. Allah Allah. 6 ay sonra futbol oynar hale geldim. Yürümekte zorlanan.
Hocam peki o eğrilik hani o düzeldi mi?
Çok eğri değildi. Yavaş yavaş başlamıştı onda.
Yavaş yavaş. Hı hı.
Hiçbir şey kalmadı. Futbola başladı tekrar. Her türlü romatizma tedavi edilebilir. Harpagophytum procumbens Latincesi. Giriyorsunuz Google'a. Google'da PubMed diye bütün dünyadaki bitkiler.
Türk ismi ne hocam aslında?
Şeytan pençesi kökü.
Şeytan pençesi kökü.
Ben bunun ismini şeytan pençesi kökü üretmiştim. Vatandaş tepki gösterdi. Şeytan ismi kötü hocam.
Ha.
Güzel bir isim koyun. Güzel bir isim ne koyayım ben?
Bitkinin ismi öyle aslında değil mi?
<laughs> Bitkinin ismi bu.
Doğru.
Yok yok sen başka bir isim bulursun. Tamam dedim. O zaman Harpago olsun Latincesi. Harpago koyduk. Yoksa bunun ismi şeytan pençesi kökü.
Hı hı.
Bunun bir kazık kökü var. İki saçak kökü var. Üç yumru kökü var. Yerin altında 2 metre derinliğe kadar yumru kökü. Burada 6 ay bir damla su görmez bu bitki. O çiçek açtıktan sonra kurur.
Hı hı.
Kuruyan meyvesi böyle pençe gibi olur. Şeytan pençesi gibi olur. O nedenle şeytan pençesidir.
O yüzden ismini evet, şeytan pençesi.
Meyveleri patates gibi diyelim. Ona benzer biraz.
Hı hı.
%2,5-3 oranında harpagozit denen bir etken madde içerir. Romatizmanın her türünü tedavi eder. Her türünü.
Tedavi ediyor.
Şeytan pençesi. Burada Boswellia serrata, akgünlük.
Hı hı.
Hindistan, Pakistan burada yetişir. Bu bizdeki sakız ağacına benzer. Gövdesini ilkbaharda çizerler bıçakla.
Hı.
Oradan akan reçineyi destilasyonla damıtılarak elde edilen özü.
Ekstratı aslında değil mi hocam?
Ekstraktı. Tabii tabii.
Hı hı.
10 çeşit bitki ekstraktı var burada.
Evet.
Bununla ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Bu her türlü mikrobik olmayan enfeksiyonel hastalıklar, kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn, romatoid artrit, ankilozan spondilit, fibromiyalji, kemik erimesi, her türlü.
Hepsine faydalı.
Mikrobik olmayan enfeksiyonel hastalıklara karşı kortizondan daha etkili ve yan etkisi yok.
Hı hı.
Kortizondan daha etkili. Hiçbir yan etkisi yok. Ha, İbrahim Gökçek söyledi, acaba doğru mu diye kafasına takılan varsa PubMed'de baksın.
Hı hı.
Binlerce klinik araması var. Mutlaka klinik araması olmayan bir şey anlatmam.
Hı hı.
Klinik araması varsa söylerim. Olmayan bir şey hakkında konuşmam.
Hocam bu kalp romatizması için de geçerli mi? Özellikle sormak istiyorum çünkü.
Kalp romatizması, kas romatizması, fibromiyalji, kalp romatizması, siyatik.
Evet. Hı hı.
Bazı insanların mesela insan vücudundaki en uzun sinir bu L4, L5'ten çıkar, kalçadan ayak ucuna kadar uzanır.
Evet.
1 metre uzunluğunda sinir.
Bu kalçada genellikle üşütmeden şundan bundan dolayı siyatik oluşursa kalçada orayı masaj yapmadan düzelmez.
Baskılar. Evet.
Ayağını çeker. Siyatiğe karşı da etkili siyatik. Sinir romatizması. Çeşit çeşit romatizma var.
Evet.
200 çeşit romatizmanın 200'üne de etkilidir.
Hepsine faydalı.
Hiçbir yan etkisi yoktur. Tamamen doğaldır.
Hı hı.
Her türlü romatizma tedavi edilebilir. Şimdi vatandaşın biri bir gün geldi, 72 yaşında bir bayan. Benim ofis aşağı kattaydı. Kapıya vurdu. Gökçek buyurun dedim. Yaşlı bir teyze. Beni tanıyor musun? Tanımıyorum. Nereden tanıyorsun? Dedim ya herhalde bize fırça atacak. Buyur bir şey, kabahatimiz mi oldu dedim. Yok yok dedi. Teşekkür etmeye geldim. Niye?
Zamanında tedavi etmişsiniz demek ki hastayı, değil mi?
Ha, ne oldu dedim. Neye tedavi ettim?
Hı hı.
Ben Zonguldak'tan geliyorum Zehra Hanım'a. Ha tamam dedim. Biz ürün kızına gönderiyoruz. Kızı da oraya gönderiyor. Ha evet buyur dedim. Buyur ettik. Oturdu dedi ki değil yürümek, gezmek elinde bastonla namaz kılamıyordum.
Ya
Eğilip bükülemiyordum dedi. Yani secdeye gidemiyordum. Oturduğum yerden namaz kılıyordum dedi. Şimdi İstanbul turu yapıyorum dedi.
yapıyorum dedi.
Kızımla beraber.
Ne mutlu hocam size.
Ya, her türlü romatizma tedavi edilebilir. Ama modern tıpta tedavisi yok.
Yok.
Kortizon kemikleri eritir, hafızayı zayıflatır. Kemikleri cam kemik yapar, cam. Kırılgan, cam kemik olur, kortizon.
Kırılgan.
Şimdi Türkiye'de yapılan, bütün dünyada yapılan tek şey kortizon, kortizon. Ne oldu? Hormonal dengesizlik ortaya çıkar. Obezite ortaya, kilo alır. Saçı dökülür.
Tabii hormonal bozukluklarla ortaya çıkmış oluyor aslında.
Bütün bir sürü sorunları tetikler.
Evet.
Oysa bitkilerin hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Yan faydası var. Siz bunu romatizma için kullanırsınız. Ülseratif kolit, morbus Crohn, astım onlara da iyi gelir. Yani yan faydası var.
Diğer hastalıklara karşı da aslında değil mi hocam faydalı?
Şimdi mesela
Ben aslında romatizma için kullanıyorum ama bir yandan da ülserimi de tedavi etmiş oluyor.
siz romatizma için kullanıyorsunuz. Mesela dağda asker nöbet tutuyor. Polis, asker. İşte Hakkari'de orada burada şurada 1500, 2000, 2500 metre yukarıda nöbet tutuyor. Soğuk, buz gibi hava. Ne lazım? Boswellia 2 saat nöbet tutuyor değil mi?
Neden hocam? Hı hı.
Donar adam Allah korusun. Ama bir tane kapsül alsa o soğuğu hissetmez. Vücudun ısısını artırır.
Hı.
En çetin şartlarda nöbet tutsa bir şey olmaz. Eksi 30 derecede nöbet tutabilir. Hiç sorun değil.